Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Merve.
Ben de Halime.
Bugün videomuzda e, ben Halime, Halime bana sorular soracak. Eğer bilemezsek birbirimize tıraş köpükle e, vuracağız.
Vuracağız.
O zaman bekletmeyelim, videoya geçelim.
Videoya geçelim.
<laughs> Önce küçüklerden başlayak, ben sorayım.
Tamam.
Sen cevapla.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ee,
Evet.
benim boyum kaç?
Senin boyun kaç? bir elli beş.
Hayır, bilemedim.
Kaç?
Bilemedim. Bir,
Ya ilk, ilk sorudan böyle olur mu şimdi ya? Tamam.
yani bir elli altı varımdır herhalde. Niye sıkılmıyor bu? Oo. <laughs> Ece. Şöyle vurabilir miyim?
Hayır, bir tanesiyle. Of.
<laughs> Evet, sorumuzu alalım.
Tamam. Sıra bende.
Nasıl bir duygu?
Ananın duygusu. Ananın duygusu. En sevdiğim yemek.
Benim çok makarna.
Mantı bilemedin.
Tamam, ma makarna da mantıdır.
İşte gidiyorum.
Hayır ya.
Evet.
Halime.
Dön bana dön.
Ağzıma girdi.
Bilemedin. Evet. İkinci soru, soruyu alayım.
Tadı güzel.
Soruyu alayım Merve.
Bekle sen. Ee, en sevdiğim renk ne?
En sevdiğim mor. De bilemedin. <laughs> Yalan. Yemin ederim yalan mordu.
Hayır. Artık turuncu seviyorum.
<laughs>
Artık turuncu.
Tamam Merve. Yandı sadece. Sadece.
<laughs> Tadı nasıl?
Merve burnumun içine girdi. Merve mal mısın?
Benim de girdi.
Merve cidden sen. Merve mal mısın?
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Merve cidden mal mısın?
Öyle yok ama. Gözü yok.
Tamam. Tamam.
Ağzımın içine girdi.
Sor bana.
<laughs> En sevdiğim ünlü sanatçı kim?
<laughs> Murat Boz mu?
Söyle. Yok, Angelina Jolie. <laughs> Artık onu seviyorum ben de.
<laughs> Dön.
<laughs> Ben de onu seviyorum. Dön. Tamam tamam, şöyle yapacağım. Aa saçım.
Neden hep burnum? Tamam lan. Ee,
Eve nasıl gideceğiz biz?
ee, başka ne sorayım?
Sor. Gönder gelsin.
Gözüm.
Bu tiple nasıl ciddi olabiliyoruz biz?
Dünyada en uzun yaşayan hayvan hangisidir?
Sen. <laughs>
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu
<laughs> Bekle sen.
Merve ne olur yüzüm kenara vur ya.
Lan yüzüm yanıyor. Bu erkekler nasıl dayanıyor buna?
Ağzın yanıyor. Merve bir şey söyleyeyim mi? Bu sivilce çıkartıyormuş da internette okudum.
<laughs> Olur artık, yapacak bir şey yok.
Ya ne yapıyor? Ya ne yapıyor? Bitti lan bu soru. <laughs> Bitti ya.
Mal mısın? <laughs> Tamam.
Merve biz bu tiple nereye gideceğiz?
Niye ağzıma vuruyor?
Biz bu tiple nereye gideceğiz?
Hadi.
Tamam soruyorum.
Sor.
Dünyadaki en uzun insan.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Ben.
Bilemedin. Ben.
Mal hayır dur, bu şakaydı.
Bana ne? Deminki de şakaydı benim. Tamam.
Zaten bilmiyorum ki cevabı.
Tamam bir dur.
<laughs> Burnumun içi.
Biz cidden bu yüzü nasıl temizleyeceğiz? Sor.
I got the horses in the bag. Horse stock is.
Gönder gelsin. Tamam.
Elimde varmış zaten. Oğlum yanıyor lan yüzüm. Bu erkekler nasıl dayanıyor buna?
Benim de yanıyor. Çabuk Merve çabuk.
Ee, ben en çok neyden korkuyorum?
Neyden? Benden.
Evet şu an senden korkuyorum ama bilemedin. Neyden korkuyorum?
Neyden?
Eve gidince tıraş olayım lan.
Hadi Merve, bıyıklarını alman gerekiyor zaten.
Oğlum kaşım falan hep ne oldu?
Hadi.
Korkuyorum ben.
Soracağım mı artık?
Dedim ya.
Aa evet, yanlış mı? Burnumun şu an içi dolu biliyor musun?
Hadi söyle.
Köpekten korkarsın.
Yok. Gel. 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 Neyden korkarım?
Merve. Aşağı. Aşağı. Yavaş vur.
Bağırma!
Bağırıyorum.
<clears throat> Ben çocuk geçti korku.
Bağırıyorum.
Evet. Evet. Sorunu alayım.
Sorum.
Evet.
Benim en sevdiğim hayvan.
<laughs> Kendin mi? <laughs> Salak, hayır bence şey kedi.
Bilemedim. Köpek.
Köpek miydi?
Köpek.
Değil mi güzelim? Değil mi güzel kızım?
Bak ben insaflı vuruyorum yine.
Çok insaflı vurdu şu an. Lan gözümün önü.
Evet.
Tamam, görüyorum.
Son sorularımız bunlar Merveciğim.
Evet. Tamam sen burnumun içi köpük oldu la.
Sen soracaksın. Benimki de köpük şu an, hadi. Son bir sorumuz.
Son. Ne sorayım?
Bir.
Abi nefes alamıyorum.
Sor. Hadi Merve, şu an ben ölüyorum yani. Gidiyorum öteki dünyaya. Sor.
Köpük sıçacağım artık ya. Bu nasıl bir şey?
Sor artık. Sor.
Soruyorum. Ee, ben en çok hangi dersi seviyorum?
Beden.
Bilemedin.
Merve doğru söyle. Tamam.
Bana ne ya?
Vallahi bak insaflı yapacağım.
Matematikti.
E, siktir. Dir. Benim.
Sondu hani?
Benim.
Sondu.
En sevmediğim şey ne?
Ben mi?
Değil.
Ne?
Yalan.
Haydi. Haydi.
Sus.
Gözüm yanıyor.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
Islak mendil alalım.
Halime.
Merve ciddi misin? Merve annem ağzıma sıçar.
Halime hadi.
<laughs> Merve ölme Merve.
Hadi be.
Yetiştireceğim.
İrem yardım et.
İrem çabuk yetiş.
Evet, temizlendim şu an.
Evet. Ben de temizlendim. Bok gibi olduk hatta.
O Halime köpüğü <coughs> gözüme sokmasaydı o vakadan sonra ölüyordum. Genzime kaçtı hatta, eve gidiyorum ben. Yıkanacağım. Abi.
Ben zor temizlendim. Merve'ye söz dedim ki bak yanaklarımızı yapalım dedim bak dedim. Makyajlarımız da gitmesin dedim. Merve ne yaptı? Öküz gibi yapıştırdı suratıma suratına.
Sen de gözüm, bak dedim ki ilk videoyu başlatmadan önce gözüme gelmesin dedim.
Ben öcümü aldım.
Biri aldı gözüme yapıştırdı.
Ben öcümü aldım.
Eve gidince öldüreceğim seni.
Bu.
Gel. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olup.
<laughs> O kadar gözüme kaçtı, yapmayın ne olur. Kapatıyorum. Kapat. Görüşürüz.